Kiev'den bahsettiğimiz zaman aslında bugün bizim açımızdan çok bir kategoriye sokulamayan bir şehir Kiev ve Kiev'in bu büyük ölçü görünmezliği bence şehir açısından çok büyük bir dezavantaj. Kiev Avrupa'nın en güzel şehirlerinden biri. Eğer bir karşılaştırma yaparsak günümüzde milyonlarca turist çeken Orta Avrupa şehirleri Budapeşte ve Prag kadar güzel bir şehir Kiev. Ancak onlara göre çok daha az tanınıyor, çok daha az ziyaret ediliyor. Kiev'de görülmesi gereken yerler dediğimiz zaman e, tabii ki en başta şehrin ana caddesi, turistler kadar e, yerel halk, halk tarafından da tercih edilen e, Hreşatik. Hreşatik'in e, sonunda bulunan Özgürlük Meydanı, Avrupa Meydanları. Bunun ötesinde biraz daha yukarı çıktığımız zaman şehrin e, tarihi kalbinde Azize Sofya e, Katedrali, Aziz Mihail Kilisesi, Bogdan Hmelnitski heykeli ve Altın Kapı gibi yapıların yanı sıra güzel opera binası e, en önemli noktalardandır. Ayrıca e, Dinyeper Nehri kıyısına doğru indiğimiz zaman eski e, liman ve tüccarlar mahallesi Podol'de Kiev'in bugün yeni turistik bölgelerinden bir tanesi, yeni bir makyajla bu tarihi bölge bizlere e, sunuluyor. Ayrıca hatıra eşyası almak isteyenler yine şehrin çok tipik yerlerinden birine gidebilir. Şehrin yukarı bölgesiyle aşağı Podol mahallesini bağlayan Andrei Yokuşu Kiev'in olmazsa olmazlarındandır. Kiev günümüzde özellikle Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra tabii ki çeşitli e, mutfakları sunan birçok restorana ev sahipliği yapan bir şehir haline geldi. Ancak e, tipik Ukrayna mutfağı ülkemizde çok fazla tanınmasa da Kiev'de çok güzel örnekleri olan e, bir mutfaktır. Ukrayna mutfağını sunan e, restoranlar e, Kiev'i ziyaret eden turistler açısından tercih edilmeli diye düşünüyorum. Ukrayna mutfağı e, ile ilgili şunu söylemek lazım. Ziyaret edenler, e, bu mutfağı deneyenler göreceklerdir ki aslında Türk mutfağıyla Ukrayna mutfağı arasında birçok benzerlik var. Yani Ukrayna mutfağı bizim mutfağımızla Orta Avrupa veya bizim mutfağımızla Rus mutfağı arasında aslında bir geçiş mutfağıdır ve e, belli bir e, Zaman Ukrayna mutfağı deneyenler, birkaç defa Ukrayna mutfağı deneyenler bizim mutfağımızdan birçok enteresan izler bulup şaşıracaklardır diye düşünüyorum. Rusya'da ünlü olan borş çorbası aynı zamanda Ukraynalıların da sahiplendiği bir çorbadır ve Ukrayna mutfağının en tipik yiyeceklerinden bir tanesidir. Kiev'de alışveriş dediğimiz zaman özellikle Hreşatik Caddesi civarında hem modern mağazalar hem e, Ukrayna hatıra eşyaları satan e, mağazalar bulunmakta. Hatıra eşyası dediğimiz zaman da geleneksel e, kıyafetler, bunun ötesinde ahşap oyma ve parçalar ve e, Ukrayna'nın en az e, Ruslar ve Polonyalılar kadar sahiplendiği vodkayı, vodka demişken sadece sade vodka değil, biberli, ballı ve birçok farklı vodka çeşidini de hatırlamak gerekli. Kiev e, otel açısından, oteller açısından yeni yeni gelişmekte, farklı alternatiflere yeni yeni e, sahip olmakta. E, merkez ve merkezin e, birkaç kilometre dışında günümüzde e, birçok e, üç, dört, beş yıldızlı otel yavaş yavaş yerini aldı. Tabii ki öncelikli olarak e, merkez bölgesi Hreşatik Caddesi'nin yakınları e, tercih edilmeli. E, bunun ötesinde üç yıldızlı otel standardı çoğu kişiyi tatmin etmeyeceği için dört ve beş yıldızlar tercih edilmeli.